İnceleme nokta co'dan herkese merhaba, ben Ömercan. Bugünkü videomuzda Asus Zenfone ikinin oyun performans testlerini gerçekleştireceğiz. Bizim elimizde olan model dört gigabayt olan model, yani Intel'in Z otuz beş seksen chipseti var bu modelde. Ve bu chipsetin G P U'su ise PowerVR G altmış dört otuz. İsterseniz şimdi oyunlarımıza başlayalım. Test edeceğimiz üç tane oyun var. Bunlardan ilki Asphalt sekiz olacak. Asphalt sekizi açalım. Ben de ilk defa oynayacağım şimdi oyunları. Bakalım oyun performans testlerinden nasıl bir sonuç alacak. Asphalt sekizde ilk olarak normal moddan başlayacağız. İkinci zamanda yüksek çözünürlük modunu alacağız. Sesini kapatalım çünkü YouTube'da videolar bazen telif haklarına takılabiliyor. Evet. Bu Intel'in Z otuz beş seksen chipsetiyle ben ilk defa bu telefonda karşılaştım. Ve bakalım oyun performans testi nasılmış bu chipsetinin. Hemen reklam. Tabii oyun ücretsiz olunca reklamlar kaçınılmaz oluyor. Buradan parlaklığımızı da son seviyeye almışız. Oyuna dön diyelim. Evet. Bu oyun performans testlerinde aslında baktığımız birkaç faktör var. Bunlardan ilki cihazın ısınıp ısınmadığı. Birkaç dakika oyun performansından sonra oyun cihaz ısınıyor mu ısınmıyor mu onu görüyoruz. İkinci faktör ise kaç dakikalık oyundan sonra ne kadar bir yüzde, bataryada yüzde düşüşü olmuş. Ona bakıyoruz. Ve tabii ki de oyunda oynarken cihazda kasılmalar oluyor mu olmuyor mu? Şu ana kadar pek hareketli sahne göremedik fakat cihazda herhangi bir takılma yok. Şuradan atlayalım bakalım. Evet, şu ana kadar Zenfone iki beni Asphalt sekizde tatmin etti diyebilirim. Bu ekran beş buçuk inç ve Full H D ve gerçekten piksel yoğunluğunda dört yüz üç olduğu telefon oyun oynarken bayağı size keyif veriyor. Evet, birinciliğe doğru adım adım ilerliyoruz diyecekken bir anda yine altıncı olduk. Buradan nitroyu bastık mı? Belki geçebiliriz. Evet. Evet, şu ana kadar gerçekten Zenfone iki beni memnun bıraktı. Birazdan bu oyunu bırakacağım. Daha doğrusu bu modda çıkıp yüksek çözünürlük moduna geçeceğim. Biraz drift yapalım böyle hareket hareket yerlerde ıslakken.
Evet, bu modu kapatabiliriz. Ses ve görüntüden zaten şu anda görsel kalite en yüksekteymiş. Ben bayağı şaşırdım şu anda. En yüksek kalitedeyken bile gayet akıcı bir şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Bu yüzden orta çözünürlük moduna gelmemize gerek yok. Çünkü yüksek perf-, yüksek çözünürlükte bu kadar güzel performans gösteriyorsa orta çözünürlükte çok daha iyi performans göstereceği apaçık ortada. Oyunu, videonun sonunda kaç dakika oyun oynadıktan sonra ne kadar batarya düşüşü olduğunu yak-, ekleyeceğim videonun sonuna. Ondan sonra batarya performansını değerlendirebiliriz hep birlikte. Evet, ikinci oyunumuza geçebiliriz bence. Yarıştan ayrıl diyelim. Ya da açık kalsın bu arka tarafta. İkinci oyunumuz olan Riptide G P'ye geçelim. Bu bir jet ski oyunu. Jet ski yarıştırıyorsunuz yani. Buradan hard'ı seçelim. Çünkü artık bu testlerde oynaya oynaya oyunun mantığını anladım. Buradan şu Hammerhead'i seçelim. Kırmızı kırmızı. Evet, jet ski yarışı fakat jet skilerde nitro var. Gerçekten değişik bir oyun. Biraz minik tak-, minik takılmalar olabiliyor şu anda. Çünkü su gerçekten zor bir efekt cihazlar için. Ama yaklaşık bir otuz kırk beş saniye geçtikten sonra gerçekten bu takılmalar yok oldu. Bu arada şu kameranın olduğu tarafta biraz elimde ısınma hissediyorum. Bu ısınma umarım fazla artmaz. Çünkü biraz artarsa elinizi rahatsız edebilir. Bu tam cihazın arka kısmında, yani şu oyunu biraz bırakabilirim. Arka kısmında, yani tam şu ses kademe tuşları biraz ısındı. Ve şurasında biraz ısınma var. G P biraz zorladı telefonu diyebiliriz. Fakat oyun performansında hiçbir sorun yok şu ana kadar.
Evet. Bu Jet Ski oyununda da Zenfone iki gerçekten başarılı. Bunu da bir buçuk dakika oynadıktan sonra üçüncü oyunumuz olan Real Racing üçe geçebiliriz. Ve şu anda gördüğünüz gibi arka tarafta bu iki oyunda çalışıyor. Birazdan bu oyun, bu birkaç tur attıktan sonra bu oyunda diğer oyunlara tekrar geri dönüp devam edebiliyoruz. Bu dört gigabayt RAM gerçekten Zenfone ikiye çok performans katkısı sağlamış diyebilirim. Yani detaylı incelememiz YouTube kanalında olacak. Aynı zamanda inceleme nokta co'da da yazılı detaylı inceleme var. Burada performans üzerinde çok detaylı noktalarda durduk. Evet, bu oyunu ilk defa açtım telefonda. Cihazı çevirerek direksiyon hareketlerini yapabilirsiniz. Çevir diyor. Çevirelim. Şu anda sadece direksiyon çevirmeye odaklanın. Her şey otomatik olarak yapılacak. Yani frende, gazda otomatik olarak verilecek dedi. Şöyle soldan soldan gitmeye çalışalım. Tabii yemedi oyun. Şöyle genişten alalım. yedinci olduk. altıncı olduk. beşinci olduk. Seni de geçelim. Hollandalı'yı da geçeceğim birazdan. Evet, gerçekten keşke oyunlar bu kadar kolay olsa. Şu an her şeyi kendisi yapıyor. Ben direksiyon çeviriyorum sadece. Ve hiçbir takılma yok bu oyunda da. Şu anda piyasada olan en güçlü oyunları oynayabilirsiniz Zenfone iki ile birlikte. Birinciyim şu anda. Bu ısınmaya bakalım. Isınma şu an stabil. Yani herhangi bir değişiklik yok. Deminki oyunda nasılsa şimdi de öyle. Bu kadar ısınma tabii normal. Çünkü ekran bin seksen p ve beş buçuk inç büyüklüğünde. Bu chipsetini eğer yedi yüz yirmi p'lik bir ekrana koy-, yedi yüz yirmi p'lik bir ekrana koyarlarsa gerçekten çok daha başarılı sonuçlar elde ederiz. Çünkü bin seksen p cihazı yoran bir bileşen.
Bir turluk bir yarışmış. Şu an yarışı tamamladık. Şimdi geri gelelim Asphalt sekize. Buradan da gördüğünüz gibi, evet, direksiyonu çevirmeyi unuttuğum için, basarak çevirdiğimiz için biraz duvara tosladık arabayı. Gördüğünüz gibi diğer oyundan direkt buna geçebildim ve çok kısa bir sürede. Şimdi Jet ski oyununa geçelim. Ya da jet ski oyununa geçmeyelim. Tekrar Real Racing üçe gelelim. Ama burada bir oyun yok şu anda. Real G P'ye gelelim. Gördüğünüz gibi direkt hiç beklemeden oyunlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Buraya filmler de dahil tabii ki de. Bu dört gigabaytlık RAM gerçekten Zenfone ikinin bence kalbi olmuş. Asus Zenfone ikinin detaylı incelemesini daha önce belirttiğim gibi YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Aynı zamanda inceleme nokta co'da da yazılı detaylı inceleme mevcut. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.